Arkadaşlar merhaba. 24 Eylül Perşembe iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Bugün 3 tane temsilcimizin de mücadelesi var. İlk kuponumuz Rosenborg Alanyaspor. Bu maça baktığım zaman 1-0 çifte şansı ev sahibi garanti. Ama bana kalırsa ev sahibi Alanyaspor'u rahat yenecek gibi geliyor. Tabi iddia bir devreye girmezse Alanyaspor sıradan bir takım yani, bir özelliği yok. Alanyaspor kim ki ya? Avrupa'da bir geçmişi yok, bir deneyimi yok. Ligde 2-3 takım yendi diye geçen hafta Kayserispor'u bile zor yendi. Sivasspor saldırmak zorunda olduğu için işte kontradan goller attı. Sivas'ın kaçırdığı pozisyonlar falan var. Avrupa'da bir varlık gösterebileceğini sanmıyorum ben. Ev sahibi 1 diye düşünüyorum. Hani Alanyasporlu oyuncular zaten yaz mevsiminden kışa gidiyor. Oraya gittiği zaman hani topu havada görse statta memlekete dönüş uçak bileti sanır. Maçta falan kafaları olacağını sanmıyorum ben. Hani bir tatil amaçlı gezi yani zoraki bir şey gibi geliyor bana. Net olmak lazım. Hani benim görüşüm, sürpriz UEFA'da her zaman çıkar. Çıkma ihtimali de var ama bana kalırsa ev sahibi yenecek gibi geliyor yani Alanyaspor falan. Yani Alanyaspor'un oynayacağı takımlar işte ne bileyim böyle Kosova takımları, Polonya takımları, böyle alt sıralardaki adı sana duyulmadık, İlk defa turnuvaya katılan Makedonya takımları gibi takımlar olması lazım. Şimdi geçelim ikinci mücadelemize. Ben Beşiktaş'tan çok ümitliydim ama Beşiktaş aradığı forveti bir türlü alamadı. 15-20 gün önce bir Legends of Cup'a katılmıştı. Orada Sivasspor gibi bir takıma yenildi. Antalyaspor'u yendi. Bana kalırsa hiçbir özelliği olmayan bir takım şu an baktığımız zaman, ki zaten PAOK'la bir Şampiyonlar Ligi'nde mücadele yapmıştı. PAOK haşadını çıkardı Beşiktaş'ın. Gördük ki o kupada da zaten takımlar ciddiye almamış. Alanyaspor da geçen hafta Beşiktaş'a golünü attı. Milletin iddaa kuponları havada paramparça. Bugün ben deplasman takımından işin özeti bir gol bekliyorum. Yani 0.5 gol üstü dedim. Maçın buna güvenmek istemeyenler 1.5 gol üstü oynasın. Geçelim bir diğer kuponumuza. Kopenhag Piast'la oynuyor. Apoel Mostar'la oynuyor. Kopenhag UEFA'yı ciddi alan bir takım. Piast Gliwice Polonya takımı. Yani şöyle baktığın zaman halı sahada oynayacak kalitede olmayan oyuncular. Hani Polonya'da sokağa çıksa 10 kişiye sorsan 9'u kim bunlar diyecek Yani adı sana duyulmadı oyuncular. Hani futbolcu oldukları bile şüpheli bir yönden baktığımızda. Onun için ben Kopenhag'a ne kadar eksik de olsa 1 diyorum. Apoel'de bu Mostar'ı. Mostar'ı duyan tanıyan var mı? Yok. Apoel ama Güney Kıbrıs'ın adı sana duyulduk bir takımı. Şampiyonlar Ligi deneyimi var. Mostar'ı da postalar. Bir diğer kuponumuz Wolfsburg Desna ile oynuyor. Desna Ukrayna takımı. Ama ben Wolfsburg'dan bir handikap bekliyorum. Granada Lokomotiv Tbilisi ile oynuyor. 2 handikap Granada dedim. HCG Helsinki TPS Turku ile 6 maç yapmış. Zaten 5 tanesinde TPS gol atamamış. Bu karşılaşmaya da maç tamamlamak için 1 dedim. Yani zaten baktığım zaman Desna, Mesna, Lokomotiv Tbilisi, bunlar şimdi bir başarısı yok. Önümüzdeki 50 senede bir başarısı olmaz. Bunlar köy takımı statüsünde olan takımlar. Şimdi geçelim, bana kalırsa günün en banko maçlarından bir tanesi Galatasaray Hajduk Split. En çok oynanan maç ülkemizde. Bas Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Onu yendi, bunu yendi. Müthiş rotasyon falan diyorlar. Hocam rotasyona falan gerek yok. Neden dersen Fenerbahçe ile oynuyorsun hafta sonu. Asıl Fenerbahçe maçında rotasyon yapabiliyorsan Avrupa'da bir yerde varsın. Bu borçlardan kurtulabilirsin. Hajduk Split maçına ben teknik direktör olsam tam kadro çıkarım. Fener'e rotasyona giderim ki Fenerbahçe 9 kişilik takıma bile gol atamamış bir takım. Hani rotasyonla çıksan da Hatay'dan en azından Hatay kadar dayanırsın. Ama Galatasaray ciddi alacaktır. Uzatma falan oynamak istemeyecektir diye düşünüyorum. Hajduk Split normal sürede dümdüz eder. Hajduk Split biraz defansa da çekilecektir bu karşılaşmada. Mesela dünkü kuponlarımız vardı. Güzel geldi. Yanlışlık olanları Olympiakos mesela banko demiştim. Zaten kazandı. Bugün de bu maçla ilgili bir de Bayern Münih ile ilgili tahminlerim. Bunlar banko gibi geliyor. Candan da zaten bir aksilik olduğu zaman o saat bağlanıp alta yazıyoruz işte bu maç tehlikeli, şu maçta şöyle falan filan. Bize ulaşanlara da aynı şekilde paylaşıyoruz. Hani bu video kesin ulan Allah'ın emri gibi Galatasaray dediler, Galatasaray, öyle bir dava yok. Şimdi Bayern Münih Sevilla. Bu karşılaşmaya da 1 ve 1.5 gol istedik. Artık iddia bir devreye girmezse, oyuncular isterse hocam 10 tane gene atar Sevilla'ya. Sevilla falan benim gözümde takım değil yani. Defansa çekilip hani büyük takımlardan korkan bir takım, küçük takımların üstüne giden, yıllarca böyle işte UEFA standartının bir türlü üstüne çıkamamış. UEFA kupasını alışkanlık haline getirmiş. O maksimum zirvesi o. Hani iddia bir 0-0 bitmezse, hani yalvarıp yakarmazsa kardeş hani sen yenme kasa boşalmasın bak iflas ederiz falan demezse Bayern Münih'in Sevilla'yı falan sürüklemesi lazım. Perişan etmesi lazım. Ya bu kadar basit işin özeti. Arkadaşlar kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese de bol şans diliyorum. Artık Bayern Münih bu takımı da yenmiyorsa hocam Almanya'da bisiklet turuyla şehre gelsin. Diyecek bir şeyim yok.